Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıf tam sayılarda toplama ve çıkarma işlemi ile ilgili birkaç tane sorumuz var. Onları yapacağız. Hadi başlayalım. Birinci soruda diyor ki eksi 5 ile artı 7 arasındaki tam sayıların toplamı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar iki sayının arasında derken sınırlar alınmaz. Yani eksi 5 ile artı 7'yi almayacağız. Aradaki sayıları düşüneceğiz. Ne vardır? Eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0. Şimdi buradan geriye doğru şöyle yazalım. 0, artı 1, artı 2, artı 3, artı 4, artı 5, artı 5 ve ne vardır? Artı 6 vardır. Şimdi bunların toplamı diyor. 7 ile eksi 5'i almadık. Dikkat ederseniz arasında dediği için. Şimdi toplarken eksi 1 ile artı 1 0 yapar. Eksi 2 ile artı 2 0 yapar. Eksi 3 ile artı 3 0 yapar. Eksi 4 ile artı 4 0 yapar. Geriye sadece 6 ve 5 kalır. 6 ile 5'in toplamı ne yapar? 6 para, 5 para daha ne yapar? Artı 11 yapar. Ben bunu yazarken özellikle böyle alt alta getirdim ki her ikisinin toplamının 0 olduğunu görün diye. Evet, diğer sorumuz diyor ki yukarıdaki şemada belirtilen işlemler soldan sağa doğru yapılıyor. Buna göre en alttaki kutuya yazılması gereken sayı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar soldan sağa olduğunu belirtmesi önemli. Çünkü çıkarma işleminde sayıların yerleri değiştiği zaman sonuç değişecektir. Yani buradan başlayacağım. Soldan sağa doğru diyor. Şimdi ilk işlemim ne? Eksi 3'ten artı 5'i çıkart diyor. Eksi 3'ten artı 5'i çıkartalım. Evet, eksi 3'ten artı 5'i çıkart diyor. Birinci sayı aynen yazılır. Çıkarma işlemi toplamaya dönüştürülür. İkinci sayı işaret değiştirir. Ne olur? 3 borç, 5 borç daha ne yapar? Eksi 8 yapar. İkinci işlemde ne diyor? Eksi 8 ile artı 6'yı topla diyor. Eksi 8 ile artı 6'yı toplarsam ne olur? 8 borcum varmış, 6 param varmış. Ne yapar? Eksi 2 yapar. Şimdi arkadaşlar soldan sağa demesinin sebebi hani çıkarma işleminden dolayıydı. Eğer sağdan sola doğru derse 5'ten 3'ü çıkartmamız gerekir. Onun için de işte 5'ten 3'ü çıkartmamız gerekir. O zaman sonuç değişecektir. Ona dikkat ediyoruz. Evet, yukarıdaki verilen işlemin sonucu kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar burada parantez işlemler var. İşlem önceliğine göre önce parantez içi işlemler yapılır. Önce bu işlemi yapacağım. Sonra bu işlemi yapacağım. Daha sonra çıkarma işlemini yapacağım. Birinci parantezde çıkarma işlemi var. Eksi 11. Çıkarmayı hemen toplamaya dönüştürüyorum. Artı 4. Peşinden geleni işaret değiştiriyorum.
Bunu böyle yazalım. Aynı zamanda ikinci parantezi de yapalım. 5 borç, 7 borç daha ne yapar? 12 borç yapar. Bakın burası toplama işlemi. Burada toplama işlemi var. Şimdi birinci parantezi toplamaya dönüştürdük. 11 borcum varmış, 4 param varmış. 11'den 4 çıkarsa ne kalır? Eksi 7 kalır. Şimdi eksi 7 burası çıkarma, burayı toplamaya dönüştürüyorum. Artı, burayı dönüştürdüğüm için bunu işaret değiştiriyorum. Artı 12 oluyor. Bakın eksi artı bizim için önemli. Bir işareti yanlış yaparsak sorumuz gider. 12 tane param varmış, 7 borcum varmış. Ne kalır? 12'den 7'yi çıkarırsam artı 5 kalır. Bakın pozitif bir sayı kalır çünkü artılar eksilerden daha büyük. Yani mutlak değeri daha büyük diyebiliriz. Cevabımız artı 5. Güzel bir soru arkadaşlar. Bakın hem çıkarma var, hem toplama var, hem işlem önceliği yani parantez içi işlemler var. Evet, diğer sorumuz. Diyor ki yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır diyor. Şimdi burada verdiği işlem bize arkadaşlar şurada verilen işlem mutlak değer. Mutlak değer bir sayının sıfır olan uzaklığıydı. Eksi 15'in mutlak değeri nedir? Artı 15. Sadece 15 de yazabiliriz. Eksi 6'nın mutlak değeri nedir? Artı 6'dır. 15'ten 6'yı çıkart diyor. Ne kalır? Artı 9 kalır. İsterseniz burada çıkarmayı toplamaya dönüştürebilirsiniz. Yani aynı sonucu bulursunuz. Evet. Diğer sorumuz diyor ki mutlak değer A 8, mutlak değer B 9 olduğuna göre A eksi B işleminin sonucunun en büyük değeri kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bir sayının mutlak değerinin 8 olması için bu sayı ya eksi 8'dir ya artı 8'dir. Yine aynı şekilde bir sayının mutlak değerinin 9 olması için bu sayı ya eksi 9'dur ya artı 9'dur. Şimdi A eksi B diyor. Şimdi A eksi B dediğine göre A'yı ben pozitif almam gerekir. Yani artı 8 almam gerekir. B'yi negatif almam gerekiyor. Çünkü burası eksi. B'yi de negatif alırsam daha sonra toplamaya dönüştüreceğim için sayının değeri büyüyecektir. Şimdi çıkarma işlemini toplamaya dönüştürelim. Artı 8. Eksiye artı yapıyorum. Yani çıkarmayı toplama yapıyorum. Peşinden geleni işaret değiştiriyorum. Ne yapar? 8, 8, 16 bir de 17 artı 17 yapar. Evet. Bu şekilde yapmamız gerekiyor. Şimdi diğer değerleri de vererek deneyebilirsiniz. Mesela eksi 8, eksi 9 verseniz artı 1 çıkar. İşte 8, artı 8, artı 9 verseniz eksi 1 çıkar. Ama en büyük değeri artı 17'dir.
Evet, yukarıda verilen eşitliklere göre A artı B toplamı kaçtır diyor. Şimdi burada denklem çözümünden de gidebiliriz veya tahminen de bulabiliriz. Normalde tam sayılarda toplama çıkarmayı anlattığımız zaman denklem çözümü konusu anlatılmadığı için burada tahminden gitmek daha mantıklı. Yani denklem çözümü daha sonraki konular içerisinde var. Şimdi artı 5 ile neyi toplayayım ki eksi 6 olsun. Ne olabilir? Burası eksi 11 olmalı ki işte 11 borç 5 para ne kalır? Eksi 6 kalır. A'nın değeri eksi 11'dir diyoruz. Veya denklem çözümünden artı 5'i gönderin. Eksi 5, 6 borç, 5 borç daha 11 borç yapar. Şimdi burayı da toplamaya dönüştürelim. Artı, artı 2. Şimdi artı 2 ile hangi sayıyı toplayayım ki eksi 3 yapsın? Ne olması gerekir? Eksi 5 olması gerekir ki 5 borç, 2 para, 3 borç kalır. Bu da ne yapar? Eksi 5 yapar. Bunların toplamını soruyor. 11 borç, 5 borç daha ne yapar? Eksi 16 yapar. İster denklem çözümünden gidin, isterseniz tahminen yani mantık yürüterek de yapabilirsiniz. Evet, aşağıdaki tabloda 4 ilimizin gece ve gündüz sıcaklıkları verilmiştir. Buna göre hangi ilde gece gündüz sıcaklığı farkı en fazladır diyor. Şimdi farkı demek çıkarma işlemi. Tek tek çıkarmamız gerekiyor arkadaşlar. 12'den eksi 1'i çıkarırsam ne olur? 12. Eksi yerine artı yazıyorum. İkincisini işaret değiştiriyorum. 1. Burası ne yapar? 13 yapar. 10'dan 0'ı çıkarırsam burası 10 yapar. Şimdi 3'ten 11'i çıkarırsam 3. Çıkarma yerine toplama yazıyorum. İkincisini işaret değiştiriyorum. 11 ne yapar? 14 yapar. Burada da 19'dan artı 7'yi çıkarıyorum. Yani 19'dan 7'yi çıkarıyorum gibi düşünün. O da ne yapar? 12 yapar. Şimdi ne diyor? Gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkı en fazla. En fazla hangi ilimizde? Burada 14 alan Kars ilimizdedir diyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıf tam sayılarda toplama ve çıkarma ile ilgili birkaç tane örnek çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.